Randevuya oda ve personel nasıl eklenir onu göreceğiz. Bu kolonları nasıl ekleyeceğimizi. İlk etapta çünkü boş olarak geliyor, e, ekranda gördüğünüz şekilde. E, şu simgeye tıklıyorum. E, açılan pencerede oda ve personel tanımlarımı yapıyorum. E, önce odaları tanımlayalım. Cilt bakımı dedim. Oda dedim. Enter'la alt satırı alıyorum. Lazer odası diyeyim. Bir de zayıflama odası olsun. Personel de ekleyebiliriz aynı şekilde. O zaman personellerden bir tane seçiyorum. Diğer personellerimi de aynı şekilde buradaki tipi personel seçerek personel hizmet kodu alanından seçimimizi yaparak Enter Enter'la ilerliyorum. Oda ve personel tabii ki başlığını da giriyorum. Ve tamam diyorum. Randevu penceresini kapatıp açmalıyım. Evet, odalarım ve personellerim şu anda tanımlı. Ee, dilediğiniz kadar oda veya personel tanımı yapabilirsiniz. Ee, değişiklik yapmak için de yine aynı ekranı kullanıyoruz. Ee, örnek veriyorum yine. Buraya bir tıklayalım. Lazer odasını sadece lazer olarak değiştirelim. Adında değişiklik yapmak istiyorsam. Yine randevu penceresini kapatıp tekrar açıyorum. Başlık lazer olarak değişti. Ee, tekrar tıklıyorum. Burada, e, bu alanların yerlerini değiştirmek için üzerine sağ tuş tıklayıp yukarı, yukarı veya aşağı diyerek, e, odaların veya personellerin yerlerini değiştirebiliriz. Ben Canan Hanım'ı en başa aldım. Odaları sağa doğru aldım. E, tersi de tam tersi de yapılabilir. Randevu düzeninize göre bunu ayarlayabilirsiniz. Eğer personel çıktı ve, e, bu alandan, e, Canan Hanım'ın kolonunu komple kaldırmak istiyorsam da yine aynı şekilde burayı açıp Canan Arslan üzerine tıklayıp sağ tuş tıklayıp odayı ve personeli randevu ekranından kaldır sil demeliyim. Yalnız, e, bunu dediğim zaman kişinin, e, kişinin bu yani bu işin bir daha geri dönüşü yok. E, ileriye dönük randevuları varsa bu kontrol edilmeli randevu raporlarından, e, kesinlikle silinmesi gerekiyorsa silinmeli, yoksa sağ tarafa bir yere taşıyıp, e, eğer var olan randevuları varsa veya kişiyi değiştirerek, e, Canan Arslan yerine başka biri gelmiştir. E, onu, e, onunla değiştirerek işlemlerimizi yapmamız daha doğru olur. Tamam diyorum.